Yeah. İlk serisi değil ilk serisi, başarıya giden yolun ek serisi. Yola çıkmanın kolay tek serisi, yola çıkmaktır olay, gel en iyisi. Baldan tatlı bu bal serisi, dene kendin görsen en iyisi. Analiz et ve kavra hiper zeka ile kapışamaz senle en zekisi. Bu da hiper zekanın hiper serisi, olmaz başarının asgarisi. Hiper zeka hiper ile.
Aşağıda bir öğrencinin yazılıda boşaltım sistemi organları ile ilgili bir soruya verdiği cevap gösterilmiştir. Soru numaralanmış kısımlara boşaltımda görevli yapı ve organların isimlerini yazınız. Buna göre öğrenci düzeltmelerinden hangilerini aynı anda yapsaydı soruyu doğru cevaplamış olurdu. Öğrenci bir böbrek yazmış, böbreği doğru yazmış. Böbrek buradaki organlarımızdır. Burada 2 numara üretra yazmış. Burası üretra değil, burasının üreter olması gerekiyor. Burada 3 numara görüldüğü gibi yanlış yapmış. 3 numara idrar kesesi olmalı. Ve 4 numarada anüs yazmış. Buraya da üretra yazmalıydı. 2 numaralı kısmın yazdığı kelimeyi 4 numaralı kısma yazmak. Bu doğru. 2 numaralı görüldüğü gibi üretrayı buraya 4 numaraya yazmalıydı. 3 numaralı kısma yazdığı kelimeyi 2 numaraya yazmak. 3 numaralı kelime üreter yazmış. Üreter evet burası olmalıydı. Buraya yazarsa doğru. 3 numaralı kısma idrar kesesi veya mesane yazmak. Evet. 3 numaralı kısma idrar kesesi veya mesane yazsaydı bütün bilgiler doğru olacaktı. Cevabımız dolayısıyla D seçeneği olacaktır. Buna göre doktorun sorun olabileceğini düşündüğü organ hangisidir? Bir süredir şikayet olan Ahmet Bey doktora gittiğinde ağrıyan yerini soran doktora görseldeki gibi ellerini belinin iki yanına koyarak belinin ağrıdığını söylemiştir. Fakat doktor Ahmet Bey'i muayene ettikten sonra belinde bir sorun olmadığını fakat başka bir organında sorun olabileceğini söylemiştir. Burada Ahmet Bey'in rahatsızlığının olduğu organ böbreğimiz olabilir, böbreği olabilir. Çünkü böbreğimiz burada bulunan bir organdır. Dolayısıyla belinde sıkıntı yoksa böbreğinde bir sıkıntı olabilir diyebiliriz. Çünkü diğer organlarımızın hiçbiri orada değildir. Belimizin arka tarafında olan böbrektir. Cevabımız A seçeneğidir. Buna göre açıklaması verilen yapı hangi numarayla belirtilmiştir? Aşağıdaki modelde boşaltım sistemine ait yapılar numaralandırılarak belirtilmiş ve bu yapılardan biriyle ilgili açıklama yapılmıştır. Ağız yoluyla aldığımız gıdaların sindirilmesi sonucunda oluşan bazı zararlı atık maddeleri kandan süzerek idrar oluşturur. Ayrıca vücudumuzdaki bazı minerallerin ve suyun dengesini sağlar. Burada kanımızı süzer ve idrarı oluşturan organımız böbreklerimizdir. Burada bilgisi verilen organımız A seçeneğinde gösterilmiştir.
Buna göre verilen yönerge uygun şekilde ilerlendiğinde ulaşılan rakamlar hangi seçenekte doğru verilmiştir? Aşağıda boşaltım sistemine ait açıklamalar verilmiştir. Verilen açıklama okunarak ait olduğu organ ve yapı yönünde ilerlenecek ve doğru sayıya ulaşacaktır. İdrarın bir süre depolanıp beklendiği yer idrar kesesidir. Diğer ismi mesanedir. İdrarın vücut dışına atıldığı yer üretradır. Kanı süzerek idrar oluşturan organımız böbrektir. Dolayısıyla aradığımız cevap 2, 4, 5 olacak. Cevabımız B seçeneğidir. İfadelerinden hangileri söylenebilir? Hasan Bey uzun süredir şikayet ettiği ağrılar için doktora gitmeye karar vermiştir. Doktor ise gerekli tetkikleri yaptıktan sonra Hasan Bey'e böbreklerinin bir tanesinin sağlığını kaybettiğini ve alınması gerektiğini söylemiştir. Hasan Bey'in bu konuda oldukça endişelendiğini gören doktor, ona yaşamını devam ettirmek için herhangi bir desteğe ihtiyaç olmayacağını fakat su ve tuz tüketimine dikkat etmesi gerektiğini söylemiştir. Buna göre Hasan Bey'in vücudunda idrar oluşumu gerçekleşmez. Hayır, doğru değildir. Çünkü burada tek böbrekte idrar oluşturabilir. Hasan Bey su tüketimini arttırmalı ve tuz tüketimini azaltmalıdır. Evet, doğru. Su tüketimini arttırmalı ve tuz tüketimi azaltmalıdır. Bu şekilde böbreğini koruyabilir. Hasan Bey böbreklerinden birisi sağlam olduğundan dolayı desteksiz yaşayabilir. Evet, tek böbrekte de yaşanabilir. Dolayısıyla cevabımız 2 ve 3 D seçeneğidir. Bir kişinin böbreğinde meydana gelen bir hastalık sonucu kanında bazı atık maddelerin miktarının yükseldiği tespit edilmiştir. Buna göre aşağıdaki grafiklerden hangisi bu kişinin kanında miktarı yükselmesi beklenen maddeye ait bir grafik olamaz? Şimdi böbrekler su, üre ve tuzu vücuttan uzaklaştırmaya çalışan organımızdır. Dolayısıyla idrar ile bu maddelerin dışarı atılmasına yardımcı olur. Dolayısıyla su, tuz ve üre miktarı artmış olabilir. Burada cevabımız C seçeneği, karbondioksit olamaz. Buna göre görsel ve metinden yola çıkılarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? İdrar kesesi böbreklerde üretilen idrarın vücuttan atılmadan önce bir süre depolandığı organdır. Yapısında bulunan kas tabakaları sayesinde kasılıp gevşeme hareketi yapabilen idrar kesesi, gevşeyerek idrarı depolama kapasitesini arttırırken kasıldığında yüksek basınç sağlayarak idrarın vücuttan atılmasını sağlar. İdrar kesesinde tutulabilen idrarın kapasitesi 600-800 mililitre kadardır. Ancak gerektiğinde 1500 mililitreye kadar idrarı biriktirebilir. Mesane içindeki idrar 150 metreye ulaştığında idrara çıkma hissi oluşur. Görselde boşaltım sistemi organlarının hepsine yer verilmiştir. Evet, burada görüldüğü gibi böbrekler, üreter, idrar kesesi ve üreter hepsine yer verilmiştir. İdrar kesesi sürekli tuvalete gitme ihtiyacının oluşmaması için bir süre bekletir. Evet, doğru. Çünkü 150 mililitreye ulaştığında idrara çıkma hissi çıkıyormuş. Ve idrar kesesinde normalde 600-800 arasında idrar tutulabiliyormuş. Demek ki tutulmayı sağlıyor. Bu şekilde durmadan tuvalete gitme ihtiyacımızı engelliyormuş. İdrar kesesinde yapısında bulunan kaslar esneyerek daha fazla idrar depolamasını sağlayabilir. Evet, burada doğru. Çünkü burada baktığımız zaman Şuradaki bilgi de burada görüldüğü gibi gevşeyerek idrar depolama kapasitesini arttır diyor. Buradaki bilgiden bunu da ulaşabiliriz. İdrar kesesinde biriken idrarın vücuttan atılabilmesi için idrar kesesinin tamamen dolması gerekir. Hayır, doğru değildir. Burada 600-800 mililitreye kadar dolduğu zaman tutabiliyormuş. Fakat gerektiğinde 1500 mililitreye kadar da idrar biriktirebiliyormuş. Demek ki bu bilgi doğru değil, tamamen dolması gerekmiyormuş. Cevabımız D seçeneğidir. Verilen metinden yola çıkılarak KLM ile gösterilen yerlere aşağıdaki görselleri verilen organlardan hangisinin asılması doğru olmaz? Boşaltıma yardımcı organlar. Böbrekler dışında vücudumuzda oluşan atık maddeleri vücudumuzdan uzaklaştıran farklı organlarımız da vardır. Böbrekler su, tuz ve üreden idrar oluşturur ve vücudumuzdan uzaklaştırırken boşaltıma yardımcı diğer organlarımız da su, tuz, karbondioksit, sindirilmemiş besin atıkları, safra gibi atık maddeleri vücudumuzdan uzaklaştırır. Şimdi derimiz bizim fazla tuzu ve suyu terleme ile dışarı atmamıza yardımcı olur. Akciğerimiz fazla karbondioksit ve fazla suyu dışarı atmamıza yardımcı olur. Kalın bağırsak su, sindirilmemiş bazı besinler yani atıklar ve safranın dışarı atılmasını sağlar. Dolayısıyla buradaki organlarımız bizim boşaltıma yardımcı organlarımızdır. Karaciğer ise safra kesesi ise karaciğerden salgıladığı safra sıvısıyla yağların fiziksel sindirimine yardımcı bir organdır. Dolayısıyla boşaltım sistemine yardımcı bir organ değildir. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Çıkarımlarından hangileri yapılabilir? Böbrek atar damarı ile böbreğe gelen kan süzüldükten sonra böbrek toplar damarına verilir. Süzülen kan içindeki üre, tuz ve suyun fazlası idrarı oluşturur. Yukarıda verilen görsel ve bilgilerden yola çıkılarak böbrek toplar damarında bulunan üre miktarı böbrek atar damarındakinden azdır. Bu bilgi doğrudur. Çünkü burada böbrek atar damarı içinde fazla su ve tuz, üre bulunan kanı getirir. Böbrek bunu süzer ve süzdüğünü idrar olarak oluşturur. Burada ise su, üre ve tuzun az olduğu, zararlı maddenin az olduğu kısım ise böbrek toplar damarına gelir. Dolayısıyla toplar damarda, böbrek toplar damarında daha az zararlı atık madde vardır. Bu üre de bunlardan biridir. Dolayısıyla doğrudur. Çünkü süzülen bir miktar zararlı madde idrarla dışarı gider. Böbrek toplar damarında bulunan tuz miktarı böbrek atar damarındakinden fazladır. Hayır, böbrek toplar damarında su, üre ve tuz miktarı fazla iken burada süzülüp su, üre ve tuzun bir miktarı idrara dönüşmüş ve aşağı gitmiştir. Yani boşaltım sisteminin aşağı kısımlarına doğru gitmiştir. Dolayısıyla süzüldüğü için bir kısmı su, üre ve tuz böbrek toplar damarında daha az sayıdadır. Böbrek atar damarında bulunan su miktarı böbrek toplar damarındakinden fazladır. Evet, görüldüğü gibi burada da su, üre ve tuzun daha fazla olduğunu, burada ise daha az olduğunu söyleyebiliriz. Cevabımız 1 ve 3 B seçeneğidir. Yorumlarından hangileri doğru değildir? Aşağıda bir öğrencinin çeşitli malzemeler kullanarak oluşturduğu boşaltım sistemi modeli verilmiştir. Buna göre öğrencinin oluşturduğu modelle ilgili olarak yapılan yorumlardan hangileri doğru değildir diyor. Patates böbreği temsil eder. Görevi kanı süzerek idrar oluşturmaktır. Burada patates böbrek görevini görmüştür ve böbreğin görevi kanı süzmek ve idrar oluşturmaktır. Dolayısıyla bu bilgi doğrudur. Serum hortumu üreteri temsil eder ve görevi idrarı idrar kesesine taşımaktır. Buradaki serum hortumu üreterdir. Üreterin görevi böbreklerde oluşan idrarın idrar kesesine doğru taşınmasını sağlamaktır. Turp idrar kanalını temsil eder. Görevi idrarı bir süre depolamaktır. Burada görevi doğru verilmiş ama burası idrar kanalı değil, idrar kesesi ya da diğer ismi mesane olan organdır. Dolayısıyla bu bilgi yanlıştır. Havuç üretrayı temsil eder. Görevi idrarı vücuttan dışarı atmaktır. Buradaki havuç üretrayı temsil eder ve görevi idrarın dışarı atılmasını sağlamaktır. Dolayısıyla 3 numarada hata yapılmıştır. Cevabımız B seçeneğidir. Aşağıda boşaltım sisteminin çalışmasını anlatan bir metin verilmiştir. Buna göre verilen metinde boş bırakılıp numara verilen kısımlara aşağıdaki kavramlardan hangisi yazılmalıdır? Atık madde yönünden zengin olan kan böbrek atar damarında bulunur. Böbrek atar damarı ile böbreğe gelir. Böbreklerde süzülerek kan atık maddelerden ayrılarak böbrek toplar damarı ile böbreklerimizden çıkar. Böbreklerde süzülen kan, üre, ürik asit, su ve tuzdan idrar oluşturur. Oluşan idrar üreter ile idrar kesesine taşınır. İdrar kesesinde bir süre depolanan idrar ise üretra ile vücudun dışına atılır diyebiliriz. Birincisi böbrek atar damarı olacak. İkincisi böbrek toplar damarı olacak. Üçüncüsü üreter olacak. Dördüncüsü de üretra olacak. Dolayısıyla doğru cevabımız B seçeneğidir.
Tablodaki bilgilerden hareketle aşağıdaki çıkarımlardan hangisi yapılamaz? Aşağıda atık maddeleri vücuttan uzaklaştıran organlar ve bu organların uzaklaştırdığı atık maddelerle ilgili işaretlemeler yapılmıştır. Atık maddeler farklı yollarla vücuttan uzaklaştırılır. Evet, deri, böbrek, akciğer, kalın bağırsak gibi farklı yollarla vücuttan uzaklaştırılır. İdrar kalın bağırsak yardımıyla vücuttan uzaklaştırılır. Bu bilgi doğru değildir. İdrarımız böbreklerimiz vasıtasıyla dışarı atılır. Çünkü idrarımızda su, tuz ve üre vardır. Dolayısıyla kalın bağırsağımız idrarı dışarı atmaz. En fazla çeşit atık madde uzaklaştıran organ böbreklerdir. Baktığımız zaman derimiz su ve tuz atıyor, 2 çeşit. Böbreğimiz su, tuz ve üre atıyor, 3 çeşit. Akciğerimiz 1, 2 çeşit yani su ve karbondioksit atıyor. Kalın bağırsağımız ise su ve sindirim artıkları attığın için 2 çeşittir. Dolayısıyla bu da doğrudur. Atık maddeleri uzaklaştıran organların hepsi suyu uzaklaştırır. Görüldüğü gibi bütün hepsinde de su uzaklaştırılıyor. Dolayısıyla bu da doğrudur. Cevabımız B seçeneğidir. Bir öğrenci aşağıdaki malzemeleri kullanarak verilen görsele benzeyen bir boşaltım sistemi modeli oluşturacaktır. Malzemeler 2 adet fasulye şeklinde pamuk, 2 adet serum hortumu, mavi ve kırmızı renkte kalın iplikler, balon ve 1 adet pipet. Öğrencinin oluşturacağı modelle ilgili olarak hangileri söylenebilir? Balonu üretra, pipeti ise mesane yardımıyla mesane yerine kullanabilir. Bu bilgi doğru değildir. Balonu üretra yerine kullanamaz. Çünkü üretra buradaki ince kısımdır. Dolayısıyla burada kullanması doğru olmaz. Mesane ise buradaki kalın kısımdır. Dolayısıyla mesaneyi de pipet için kullanamaz. Birinci bilgi yanlış olur. Tam tersi olabilirdi. 2 adet serum hortumunu idrar kesesini taşıyan üreter yerine kullanabilir. Evet, burada serum hortumlarını burada görüldüğü gibi ince bir görüntüye sahip üreter yerine kullanabilir. Fasulye şekli verdiği pamukları kanı süzme işlemi yapan böbrekler yerine kullanabilir. Evet, buradaki fasulye şeklini verdiği pamukları kanı süzen böbreklerin yerine kullanabilir diyebiliriz. Mavi ve kırmızı renkli kalın ipleri böbrek atar damarı ve toplar damarı yerine kullanabilir. Evet, burada gördüğünüz mavi ve kırmızılar böbrek atar damarı ve toplar damarıdır. Bu kalın iplikleri böbrek atar damarı ve toplar damarı olarak kullanabilecektir. Dolayısıyla 2, 3, 4 C seçeneği doğru cevabımızdır. Bir öğrenci boşaltım sistemi ile ilgili bir kart oyunu hazırlamak istemiş ve bir yüzüne harfler yazdığı kartların arka yüzüne böbreklerde gerçekleşen olayları yazmıştır.
Yukarıda böbreklerde gerçekleşen olayların oluş sırasına göre dizilmesi sonucu oluşan şifre verilmiştir. Buna göre kartların arka yüzüne yazan olaylarla ilgili aşağıdaki yorumlardan hangisi kesinlikle yapılamaz demiş. Öncelikle olayları yazarsak ilk olarak kan böbrek atar damarıyla böbreklere gelecektir. Sırasıyla bu olayları yazalım. Burada yazdığımızda öncelikle B kartının arkasında süzülerek temizlenen kan böbrek atar damarıyla böbrekten çıkar. Evet. Bunu söyleyebiliriz. Böbrek toplar damarıyla çıkar. Yazıyorsa R kartının arkasında süzülmeden sonra kalan mineral su ve idrar oluşturabilir. Evet. Bunu söyleyebiliriz. Çünkü gerçekten de öyle olur. Ö kartının arkasında kan içindeki yararlı maddeler emilir ve tekrar kana geçer. Evet. Atar damardan gelen kanlar emilir. B kartının arkasında kan böbrek atar damarı yoluyla böbreklere gelir yazabiliriz. Bu da doğru olur. Yine D seçeneğinde E kartının arkasında üretilen mesaneye gelen idrar bir sırada burada bekletilir. Ve K kartının arkasında idrar üretra ile vücudun dışına atılır diyebiliriz. Bunlar doğrudur. Ama C seçeneğinde oluşan idrar üreter ile idrar kesesine taşınır bilgisi veriliyor, yazılıyorsa R kartı ondan daha önce bir olay olacak. İdrar borusundan gelen idrar mesaneden bir süre depolanır diyor. Hayır, burada R ve E birbirinden, biri diğerinden daha önce gerçekleşeceği için yanlış verilmiştir. Cevabımız C seçeneği olacaktır. Aşağıda vücutta oluşan atık maddeleri uzaklaştıran organlara ait görseller ve uzaklaştırdıkları atık maddeler karışık olarak verilmiştir. Buna göre atık maddeler ve bu maddeleri uzaklaştıran organların sınıflandırılması hangi seçenekte doğru verilmiştir deniyor. Akciğerimiz solunum yoluyla su ve karbondioksit dışarı atar. Yani akciğer burada su 1 ve karbondioksit 3 numarayı atacaktır. Yine derimiz terleme yoluyla su ve tuzu dışarı atacaktır. Yani su 1 numarada, tuz da 2 numarada olduğu için bunları yazmalıyız. Kalın bağırsağımızda yine fazla suyu dışarı atabilir. Aynı zamanda besin atıklarını ve safranın fazlasını dışarı atabilir. Dolayısıyla aradığımız cevap D seçeneğinde gözüküyor.
Yeah.